Herkese merhaba, ben Aykut Balcı. Teknoloji, iş dünyası ve dijitalde trendleri konuştuğumuz Dünya Trendleri Podcast serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Türkiye'nin insanlı ilk uzay misyonu için ilk Türk'ün uzaya adım attığı şu anda Yüce Atamızın sözüyle bu ana başlatmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün dahiyane sözü, istikbal göklerdedir.
Türkiye'nin ilk uzay yolcusu Alper Gezeravcı Ax-3 misyonuyla uzaya gitti ve bununla ilgili de birçok tartışma görüyoruz sosyal medya üzerinden. Neden uzaya gitmeliyiz diye bir başlık açtık bu bölümde. Konuğum da çok değerli, şu anda Almanya'da kendisi. Alman Havacılık ve Uzay Merkezi'nde DLR'da çalışıyor proje müdürü olarak Işıl Şakraker Özmen. Işıl merhaba, selamlar, hoş geldin.
Merhaba Aykut, hoş bulduk.
Nasılsın diyeceğim, biraz dolusun. Neden dolu olduğunu da bölüm içerisinde konuşacağız.
Hı hı.
Yani sosyal medyada çok acayip şeyler yazılıyor. İnanılmaz gerçekten. Konuyla ilgili hiç bilgisi olmayanların yorumları, işte fotoğraflar, böyle inanılmaz şeyler var. Aslında çok güzel bir şey yapıldı. Bundan bahsedeceğiz. Uzaya gittik ve yani dünkü canlı yayınlara da baktım, izledim.
Hı hı.
Senin de katıldığın canlı yayına baktım. İşte Barış Özcan'ın ve diğer kanalların yaptığı ortak yayınlara baktım.
Hı hı.
Hepsi bir seferberlik ilan etmişler. Yani bunun <laughs> öneminden bahsediyorlar, farkındalığından bahsediyorlar ama bir tarafta sosyal medyada ya bambaşka şeyler konuşuluyor. Biz neden uzaya astronot gönderdik de başlayalım.
Hı hı.
Bu ülkemiz için ne ifade ediyor?
Aslına bakarsanız bence bir ülkenin hani uzay teknolojilerini geliştirmesinden öte başka alandaki teknolojileri geliştirmesi için hani bu Uluslararası Uzay İstasyonu gibi laboratuvar ortamlarında, yani yer çekimsiz laboratuvar ortamlarında deney yapması çok önemli. Ayrıca tabii ki çok sembolik olarak da bir ülkenin uzaya astronot göndermesi çok gurur verici ve kendisinin uzaya açılması ve teknoloji alanında kendini göstermesi için çok önemli bir adım. Neden uzaya gitmeliyiz? Yani zaten şimdiye kadar Türk kurumları bir sürü uzaya uydu gönderdi. Üniversiteler uzaya TÜBSAT gönderdi. Hatta İTÜ bu işi dünyada neredeyse ilk yapanlardan birisidir. İTÜ PSAT mesela 2009 yılında fırlatıldı bile. Dolayısıyla yani bir sonraki aşama olarak insan göndermemiz kadar doğal bir şey olamaz. Ve dünyanın geldiği bu konumda, yani ticari uzay çağında bunu yapmak artık kolay. Yani çok köklü bir uzay programınız olmasına gerek yok. Köklü bir uzay geçmişiniz olmasına gerek yok. Artık bunlar olmadan da büyük, yani Uluslararası Uzay İstasyonu gibi büyük projelerin parçası olmadan da gidip orada deney yapabilir haldeyiz. Ticari şirketler sayesinde. O yüzden bence güzel ama tabii ki bunu yaptık. Devamının da takipçisi olmamız gerekiyor. Yani evet gönderdik bitti diye kalırsa ve bu orada yapılacak olan deneylerin devamı gelmezse, orada elde edilecek veriler doğru düzgün değerlendirilmezse tabii ki bir anlamı yok. Takipçisi olacağız.
Yani dünkü yayınlarda çok güzel araştırmalar yapılmış. Onlara biraz Göz atma şansım oldu, dinleme şansım oldu. Canlı yayını da takip ettim tabii ki. Şöyle bir istatistik verdiler. Mesela komşularımızın hepsi Suriye ve Yunanistan hariç uzaya astronot göndermiş. Yani biz neden uzaya astronot gönderiyoruz ki gibi tartışmalarla karşılaştım. Çok da üzüldüm açıkçası. Yani bunu yapmamız gerekiyor artık. Uzaya gitmenin insanlığa olan faydaları neler?
Evet.
Belki biraz bundan bahsedersin bize.
Yani ben açıkçası bizim için şöyle de bir önemli fırsat olarak görüyorum bunu. Genel olarak Türkiye'nin uzay endüstrisi şimdiye kadar çok da sivil bazlı değildi. Yani genel olarak savunma sanayi çıkışlı veya daha askeri çıkışlı idi. Ama şu an sivil bir uzay misyonundan bahsediyoruz. Bence bu çok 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 önemli. Dolayısıyla üniversitelere veya daha temel bilimler alanında çalışan insanların da deney yapabilmesine olanak sağlayacak bir fırsattan bahsediyoruz. Bu sivil uzay çalışmalarına ek olarak yani ülkelerin bilim ve teknolojisinin gelişmesindeki en önemli aşamalardan birisi kendi yaratacağınız sorular ve bu sorulara arayacağınız cevaplar. Siz bir yerden başlamazsanız eğer soru üretemiyorsunuz ilk başta. Merak edecek şeyinizi ortaya çıkarmalısınız ki bu soruları sorup onlara cevap arayalım. Yani bilim ve teknoloji şu şekilde gelişmiyor. Birisi bir soru sormuş işte İngiltere'de ve biz Türkiye'de ona cevap arıyoruz. Artık biraz daha değişti işler. Yani işte 500 yıl önce biraz böyleymiş. Ama şu an artık çok uzmanlık alanları o kadar detaya indi ki artık genel olarak hani ülkelerin tek kendi teknolojisini geliştirmesinden bahsediyorsak artık kendi sorularımızı sormamız gereken bir durumdayız. İşte böyle böyle başlıyor bu işlerde. Yani belki bu şimdi gönderdiğimiz deneyler atıyorum NASA'nın veya ESA'nın Uluslararası Uzay İstasyonu'nda yaptığı çok yıllarca uğraşılmış deneyler olmayabilir. Onlar da öyle başlamadı zaten. Onlar da küçük bir şekilde başladı. Ve inanın bugün ESA astronotunun da oraya gönderdiği deneyler öyle yıllardır çalışılmış deneyler değil. Bu yüzden çok önemsiyorum.
Peki neden bazı deneyleri uzayda yapmamız gerekiyor? Uzayda yapılması gerekiyor? Uzaya gitmenin bilime olan faydalarından biraz bahseder misin bize?
Yani şöyle, ona aslında yerçekimsiz ortamda deney yapmanızı gerektirecek ya da yerçekimsiz ortamda bazı proseslerin daha değişik çalıştığını veya insan vücuduna yerçekimsiz ortamın neler yaptığını anlayabilmemiz için böyle bir laboratuvara ihtiyacımız var. Bunu dünya üzerinde sağlayamıyoruz çünkü her yerde yerçekimi var. Dolayısıyla ISS gibi yörüngeye çıkmanız gerekiyor. Yani ben temel bilimci değilim, uzay mühendisiyim ama biyoloji alanında çalışanlar mesela bu yine deney göndermiş olan işte algleri çalışıyorlar veya DNA'nın işte CRISPR tekniğiyle DNA nasıl gerçek ortamı nasıl etkileyeceğini deneyecekler. Yani onlar için mükemmel bir fırsat.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir şey söylemler var. Yani sen biraz bunlara da kızdın açıkçası. Sosyal medyada da gördüm. İşte bu fırlatmanın bir uzay turizmi, işte Alper Gezeravcı'nın bir uzay turisti olduğu gibi söylemlerle karşılaştık.
Bu uzay turizmi konusunu da biraz anlatabilir misin?
Tabii yani uzay turizmi ne demek? Parayı verdim, uzaya çıktım. Aslında şu anda baktığımızda aynıymış gibi görünüyor. Ama uzay turistleri uzaya çıkıp da bir görev icra etmiyorlar. Belki ESA'nın bildiğiniz gibi Alper Gezeravcı ile beraber ESA'nın da bir astronotu, İsveçli bir astronotu şu an Uluslararası Uzay İstasyonu'na doğru yolda. Belki onun ESA'nın bakış açısını anlatırsam yani bu turizm astronot farkını biraz daha iyi anlayabiliriz. Çünkü ESA da aynı parayı verdi. ESA da salak değildi. Kendi araçlarıyla da gönderebilirdi. Yani normalde ESA'nın astronot gönderdiği gibi. Ama onlar bu işe proje astronotu diye bir isim taktılar. Bu ne demek? Normaldeki 3-4 yıl süren astronot eğitim prosesini kısalttılar. Yani Haziran 2023 yılında başladı Marcus Wandt eğitimlerine. Bu görevle uzaya çıkacağı Eylül ayında belli oldu ve ESA'nın ticari uçuş kullanarak uzaya ilk astronot gönderişi. Ve bu durumdan o kadar memnun oldular ki ve o kadar şaşırdılar ki ve bu başarıya o kadar sevindiler ki anlatamam. Bu kadar kısa sürede ESA gibi hantal bir bürokratik devlet yapısının deneyleri toparladığını, deneyler konusunda eğitimler alındığını ve astronotumuzu uzaya gönderdiğimize inanamıyoruz. Ne kadar muhteşem bir şeymiş diye bakıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla Alper Bey de ESA terminolojisiyle proje astronotu olarak sayılabilir. Bunların normal astronottan farkı görev sürelerinin daha kısa olması. Marcus Wandt da Alper Bey gibi 14 gün süreli kalıp orada deneylerini yapacak ve sonra geri dönecek.
Tabii belli kriterleri de sağlaması gerekiyor. Öyle herkes gidemiyor. 36 bin kişi başvurmuş ve onların içerisinden 2 kişi seçildi ve sonrasında Alper Bey gitti işte.
Tabii. Tabii. Hı hı.
Yani olayları birazcık böyle hep basite indirgiyoruz.
Hı hı.
Maalesef bizim herhalde yapımızla alakalı bir şey.
Hı hı.
Yapmazsak niye yapmadık oluyor. Yaparsak da böyle basite indirgiyoruz.
Evet.
İşte yani İsveç'in bakış açısına bakalım ve bizim bakış açımıza.
Hı hı.
O yüzden de böyle bir yayın hızlı bir şekilde yapmak istedim seninle. Yani çok uzun zamandır da bu konuyla alakalı çalışıyorsun.
İyi yap. İyi yap. Evet. Hı hı.
Uzay çöplüğü konusunda da çok çalışıyorsun. Belki bizim uzay farkındalığı için neler yapmamız lazım bunu anlatırsın bize.
Evet. Hı hı. Yani bence olayı siyasal boyuttan kesinlikle kopartmamız gerekiyor. Şunu anlamamız lazım. Dünya değişti. Dolayısıyla uzay faaliyetlerinin yapısı değişti. Bugün SpaceX gibi bir firma her şeyi yapabilir haldeyse bu artık devletlerin devlet eliyle bu işin daha fazla sürdürülemeyeceğini anladığı için. Yani Amerika Birleşik Devletleri ya da NASA'da aptal oldukları için bütün kontratlarını SpaceX'e vermedi. Çünkü baktılar ki bu iş bu şekilde daha hızlı gelişiyor. Artık başka bir dünya var. Artık uzaya ticari bir şekilde erişimimiz var. Dolayısıyla bu iş bu şekilde değişecek. Yani demem o ki iktidarda kim olsa bugün böyle bir gelişme yaşayacaktık. O yüzden bu işi siyasetten uzak tutmak zorundayız. Yani hem Hükümet yanlıları için bunu söylemek istiyorum. Hem muhalefet için, çünkü herkes başka bir telden çalıyor şu anda. Ama gençlere baktığınız zaman işte dediğin gibi dün Barış Özcan ve Evrim Ağacı gibi bir sürü bilim platformunun ortak yayınına katıldı. Yani sonra bana ulaşan liseli, üniversiteli gençlerin yazdıklarına inanamazsınız. Yani alttan gelen gençlerin umrunda değil bu siyasi kavgalar. Biraz daha sanıyorum ki üst yaş <laughs> insanlar, belki bizim yaşlarımızdan biraz daha büyük insanların problemi gibi duruyor. Ama gençler için çok önemli değil. Onlar bu işten ilham alacaklar. Yani bugün bir deney göndermiş üniversiteleri, öğrencileri, oradaki çalışan, o deneylerde çalışan işte öğrencilerin, hocaların aileleri, yani o kadar büyük şu içindeler ki ve bu işten inanılmaz keyif aldılar. Bence biraz buraya odaklanmalıyız. Uzay farkındalığı için zaten böyle görevler de yapılır. Şimdi çoğu astronot aslında uzaya gider, bu deneyleri yapar ve sonra döndükten sonraki bütün hayatları insanlarla buluşmakla geçer ve bu deneyimlerini anlatmakla geçer. Çünkü sivil uzayın aslında böyle bir güzelliği var. Yani siz oraya çıktığınız zaman ve dünyaya baktığınız zaman artık işte ayrı ülkeler, ayrı ırklar, ayrı işte parasal kavgalar falan görmüyorsunuz. Yani orada bir tane dünya var ve orada hepimizin o birliği hissediyorsunuz ve aslında astronotların hayatlarının çok büyük bir kısmı bunu anlatmakla geçiyor. Eminim Alper Bey de döndüğünde böyle şeyler anlatacaktır. Belki Tuğba Bey de gittiği zaman aynı deneyimleri anlatmaya devam edecektir. Umarım gidebilir bu arada. O yüzden yani farkındalık için de aslında birilerinin uzaya gitmesi gerekiyordu Türkiye'de.
Kesinlikle öyle. Yani ana akım medyada ben bu sabah öyle şeylere şahit oldum ki, öyle şeyler duydum ki çok da üzüldüm yani. Ama yeni nesil medya çok daha farklı şeyler yaptı. Yani bambaşka iki dünya var, iki bakış açısı var. Belki yeni nesil medyayı takip etmek gerekiyor ki biz de onlardan biriyiz. Ve zaten ilk Türk astronot Alper Gezeravcı da uzaya gittiğinde Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün o dahiyane sözünü istikbal göklerdedir diyerek güzel bir şekilde imzasını attı diye düşünüyorum.
Evet. Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Zaten açıkçası beklediğimiz de bir kelimeydi. Herkes sözdü, herkes merak ediyordu ne diyecek acaba ilk diye. Bence çok yakıştı. Umarım devamı da gelir, daha da iyi işler yaparız. Yani belki bir de şeye değinmek lazım. Sosyal medyada ya da etraftan aldığım eleştirilerden bir tanesi 55 milyon dolar verdik işte değer miydi? Evet değerdi, çünkü uzay araştırması yapıyorsanız bu geleceğe bir yatırımdır. Yani biz hep konuşmuyor muyuz? Türkiye'de bilim yok, teknoloji yok. Niye yok? Çünkü bir şekilde başlanması gerekiyor. Bu ilk adımları niye kötülüyoruz o zaman? Yani tabii ki %100'le başlayamayız. Bir yerden başladık ama umarım devamı gelecek. Dediğim gibi takipçisi olmaya devam edeceğiz. Burada bırakamayız. Öyle. <laughs>
Şimdi son olarak belki şeyi sorabilirim. Şöyle eleştiriler de oldu sosyal medyada. Biz niye kendi roketimizle çıkmıyoruz? Niye kendi roketimizle gitmiyoruz? İşte neden bu kadar para verdik gibi gibi. Belki bunu anlatırsın. Neden biz kendi roketimizle gitmiyoruz?
Yani benim bakış açım şöyle. Dediğim gibi ben biraz daha sivil uzay tarafından olaya bakıyorum. Biraz belki hippie Ya da çok iyimser Pollyanna denebilir. Bilmiyorum. Ben böyle bir dünya hayal ettiğim için bu taraftan bakmayı tercih ediyorum. Herkesin kendi roketini yapmasına gerek yok. Mesela bizi genelde Hindistan'la karşılaştırıyorlar veya biz kendimizi Hindistan'la karşılaştırıyoruz. Ama Hindistan'ın bulunduğu coğrafi konum itibariyle fırlatma yapmaya çok daha uygun bir ülke. Ayrıca bir küsür milyar nüfusu var. Yani biz kendi roketimizi yapmalı mıyız? Benim fikrime göre hayır, gerek yok. Çünkü bugün artık devletler de bu işten çekiliyorlar. NASA da bu yani neredeyse bu işten çekiliyor. ESA aynı şekilde. Mesela bugün ESA ve Avrupa Birliği bayağı bir yıldır Avrupa'nın kendi özel şirketleri nezdinde uzaya erişim sağlaması için milyonlarca euroluk araştırma projeleri açıyorlar. Ya bunun sebebi nedir? Çünkü herkes gördü ki ticari şirketlerle bu iş daha hızlı ilerliyor. Yani Elon Musk mesela bizim camiada Evil King olarak <laughs> bilinir. Açıkçası çok da sevilmeyen birisi. Kötü kral. Fakat eğer o bu riskleri almasaydı, bu kadar para akıtmasaydı bir devlet projesiyle siz o kadar atıyorum roket denemesi yapıp her hafta 3-4 tane roket patlatıp da bu kadar bilim, yani nasıl teknolojisi geliştirmenize imkan yok. Dolayısıyla herkes gördü ki artık yani ticari şirketler bu işi daha hızlı, daha farklı bir şekilde yapıyor. O yüzden devletler de zaten bu işten yavaş yavaş çekilmeye başladı. O yüzden bence bana sorarsanız hani bir startup çıkar, inanın ki 10 tane 20 yaşında çocuk bu işi çözebilir bir yerlerden özel şey bulup, kapital bulup belki bir şekilde yapar.
Evet.
Ayrıca Türkiye'nin coğrafi konumu da çok, yani yapılır mı yapılır evet, ama fiziksel olarak düşündüğümüzde kutuplara veya ekvatora yakın olmak daha mantıklı. Bana sorarsanız gerek yok. Sonuçta amacımız uzaya gitmek ve uzayda araştırmalar yapmak. Nasıl gittiğimizin bence çok bir önemi yok. Aynı şekilde belki kızabilirsiniz ama Alper Gezeravcı özelinde de çok fazla şey konuşuluyor. Bence kimin gittiğinin de çok bir önemi yok. O olmasa başka birisi seçilecekti. Keşke bir kadın seçilseydi bana sorarsanız. Belki o da olur yakında. Yani çok bu kısma çok takılmamamız gerekiyor. Yani illa kendi roketimizle çıkınca heh tamam oldu diyeceğimiz bir yerde değiliz artık.
Anladım. Peki Işıl, çok teşekkür ediyorum bu bölümde konuğum olduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bizi dinleyenlere bir farkındalık yaratabilmişizdir. Çok çok sağ ol.
Umarım. <laughs>
Seni takip etmeye devam edeceğiz. Biz de yani gelişmeleri de takip etmeye devam edeceğiz.
Teşekkür ederim.
Tekrar buluşmak üzere.
Görüşmek üzere. Teşekkür ederim.
Dünya Trendleri Podcast serisinin bu bölümünün sonuna geldik. www.dunyatrendleri.com, Twitter'da @dünyatrendleri, Instagram'da dünya.trendleri adreslerinden Dünya Trendleri Podcast'i takip edebilirsiniz. Unutmayın, önerileriniz ve merak ettikleriniz içinse info.dünyatrendleri@gmail.com adresinden mail atabilirsiniz. Bu bölümü dinlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümde tekrar buluşmak üzere.